Darılır yalnız. Az tarafının tadına da bakmadım.
Bu da Bu da coğrafi işareti ilk aldığımız tulum kebap sayılır.
Darılır yalnız bak.
Aksaray'ın coğrafi işareti.
Buyurun buyurun. Bunun gerdan tarafından.
Adı nasıl Sayın Valim?
Evet değerli arkadaşlar, ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayelerinde, ülke çapında, Türk mutfağı kapsamında, faaliyetleri kapsamında Aksaray'ımızda gastro festivali düzenlendi. Büyük bir ilgi var. Aksaray mutfak konusunda çok büyük bir zenginliği var. Birçok ürünlerimizde coğrafi işaret alındı. on bir bin yıllık bir tarihi olan Aksaray'ın elbette ki yemek konusunda, e, gastro yemek konusunda zenginliği tartışılmaz. Bildiği üzere Aksaray hem sanayi hem ticaret, ekonomisi ve tarımının yanında aynı zamanda turizm olarak da çok büyük bir ve her geçen gün özellikle Ihlara'mızda balon uçuşlarıyla birlikte Nevşehir'imize gelen beş milyon turistin büyük oranda akın akın Aksaray'a gelme sürecini hızlandırdık. Şu anda bir buçuk milyon olan turizm sayısını iki milyona e, yaklaşık e, söylüyorum dayandı diyebiliriz. Ve bilindiği üzere turizm sektöründe konaklama ne kadar önemliyse, ziyaret edilecek destinasyonlar ne kadar kıymetliyse e, o yörenin yemek kültürü de çok kıymetlidir. Bu bakımdan şunu özellikle ifade etmek isterim ki Aksaray yemek kültürü mevcut olan turizm artışını artıracak ve katlayacak zenginliği içermektedir. E, o paralelde gelişmelerini de sürdürmektedir. Burada birçok yöreden, Aksaray'ın her ilçesinden, köylerinden gelen e, çok e, zengin kültür ihtiva eden aşçılarımız var. Onların her birini ziyaret ettim. Her ilçemizden, köyümüzden gelen bütün gastro hayranlarına, aşçı hayranlarına e, ben tebrik ediyorum. Onları kutluyorum. Türk haftamız, Türk e, mutfağı haftamız kutlu olsun. Tebrik ediyorum. İnşallah bu kültürü daha da geliştirme noktasında, Aksaray'ın her köşesinde yaygınlaşma noktasında valilik olarak tüm kurum ve kuruluşlarımızla birlikte hareket edeceğiz. Ben tekrar Türk Mutfağı haftamızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Köfte yapıyor.
Nasıl gidiyor?
Köfte.
Seni kendi el, el yapımı köfte.
Ekmek arası. El yapımı.
Bir tane getir bir Sayın Valimize bir tane.
Hemen hemen.
Şöyle.
Ekmek arası yaparım ben sana malum. Bir tane at şimdi ağza. Ben hemen ekmek arası sana yaparım.
Muhteşem.
Yaşa.
Sizler de alabilirsiniz.
Aynen öyle.
Olsun, tadına bakın.
Normal Aksaray.
El yapımı kendimiz etimizi alıyor, çek.
Aksaray.
Buyurun. Vali Bey geldi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Uğrarım inşallah Adnan abi. Gel gel. Gidiyor gel.
Güzel.
Ablacığım gel gel.
Hep sonunda çıkmışlar bu şakalar.
Kaça vereceğim?
Bağlandı.
Kapatsın bir de tamam.
Hem
Neyse.
Normalde altı yüz.
Gel
Ee, buyurun hoş
Ben bile açamam daha.
Bu da sabah
geldiniz.
Hadi Allah kolaylık versin.
sabah kahvaltılarının mayalısı. Yağ ile yaparlar.
Bir de kilo aldırmasalar var ya.
Hoş geldiniz.
Her yerde, her yerde. Ama Allah razı olsun. Vallahi çok yedik ya. Ama alacağımız olsun. Bu arada bir pazarlara uğrayacağım size.
Tamam, tamam.
Hadi. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Evet.
Hoş geldiniz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne oluyor?
Ispanak.
Ay, gel de yeme ya. Ah, çayla beraber. Hadi. Allah kolaylık versin. Muazzam.
İnşallah. İnşallah öyledir. Daha da ilerleriz inşallah. Daha da duyuluruz Aksaray'a inşallah. Tek amacımız o.
Yanınızdayız yani.
Biraz daha duyulabilmek.
Sonuna kadar yanınızdayız. Yanınızdayız her zaman. Yeter ki bu işi devam ettirin. Ne güzel ya bunlar hep genç mi yapıyor? Yani ben de örüyorum. Kaç günde örüyorum? Ya hayatını tebrik ediyorum. Güzelliğe bak. Muazzam. Sanat var. Tebrik ediyorum. Allah kolaylık. Bol bol hatıralı yani. Hadi Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Vali yardımcısı var, kamu kurum müdürleri var.
Neyse bakmaz.
S T K Başkanı.
Bir şeyler ikram edelim size.
Bu buna da coğrafi işaret başvurusu yeni yapıldı geçen hafta.
Nasıl?
Gaz çiftliği, Ferdi Bey. Restoranın baş şefi. Miraç Şef, bir konakta. Bize Gökhan Şef Aksaray tavayı yaptı. İncelik tatlısına sunum yapacağız.
Humus mu?
Başlayalım.
Humus değil mi o?
Sunumu gösterelim. Nasıl?
Burada daha değişik bir şeyler var.
Bu inceleyen sunumu. Aksaray tavayı da yapalım. Aksaray tavamızı şu şekilde yapıyoruz. Açalım.
Ayakta kesin
Kameraları doğru tutalım.
Evet efendim. Keşke.
Aksaray tava ve incelik tatlısı. Miraç Usta da bize e, şu anda patentini almak üzere gerdan kebabı yapıyor.
Ya. Süslü biber.
Coğrafi işaret arasında talep bulundu Sayın Valim. Allah'ın izniyle gerdan kebabı inşallah coğrafi işaretiyle bir iki aya kadar geliyor.
Ee, Macar patates
İnşallah.
Hasan daha hafif tatlı yaptım.
İnşallah. Olay da gelecek Sayın.
Gibi. Pekmez. Var. Pekmez.
Bu bu bir porsiyon, bu porsiyon, burası iki porsiyon. Evet. Vallahi Sayın Valim dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz Sayın Valim. Yoksa çok yedik mi nereye sallıyoruz?
En, en orijinal İyilik
Tadına
Görüşemedik bayağıdır.
Evet.
Tuncay Bey. O neymiş ki?
Kahvaltıya gelin anlatayım diyor.
Hoş geldiniz efendim.
Aynen.
Hülya Şef yine donatmış.
Oo, Hülya Hanım.
Teşekkür ederiz efendim.
Hasan Dağ Kalbi.
Hülya Bey ne var ne yok?
Bir de yöreselle geldim efendim Ordu'ya. Yıllarca yöresel yaptım bize ait olanlardan. Hasan Dağı'na has bir de tatlı çıkarttım. Hasan Dağ Köpüğü diye. Kendimin tarifiyle. Ne demek istedim? Hafif.
Oradan ye. Hadi Allah kolaylık versin.
Şöyle bir resim alsa şu. Hülya Hanım, Hülya Hanım sen de şöyle bir tamam.
Ben karnım doyuran her şey bana hitap ediyor. Ben çok
Hitap ediyor.
Sayın Valim, şerbetli pide şovumuzu yapalım. Şerbetli pide başlayalım. Sayın Valim, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli yılı, ellili yıllardan bugüne
bin dokuz yüz elli iki kuruluştu. Bu şerbetli içinde normal peynir var. Ama piştikten sonra ağzı, ağzı açılıyor bakın.
Evet.
İçine tereyağı basıyor.
Şişemiz bile orijinal bizim.
Ama sıcak olduğunda ağzı tekrar kapanıyor.
Çakma değil.
Bunu yeme şekli de aldıktan sonra bu elle yenir.
<laughs>
Arası defter yaprağı gibi açılır. Normal gazete gibi açacaksın. Ters çevirip şu şerbete bandırarak dürüm yapılması gerekir.
Peynir çeşidi tek mi üç mü?
İki çeşit.
Al mı?
Bu daha önce bal veriyordu ama bal değil bu artık.
Al.
Şerbet kendimiz yapıyoruz. Şerbet.
Al gibi.
Hacı abi nasılsın?
Tadına bakabilirsin.
İyisin değil mi abi? Allah iyilik versin.
Ya biz bunu yesek mi ya?
Yiyin, tavsiye ederim.
Evet.
Tavsiye ederim.
Bir tane alabilirsin sen de. Bu da çok farklı bir
Farklı farklı. Hı hı.
Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Al, al. Bir tane, bir tane.
Abi fazla yemez, boşuna ziyan etme. Dana eti, antrikot, bel eti, bonfile sırf etinden yapıyoruz.
Sayın Valim, çok cömert olduğu için
Niye ağlıyor?
Geçin.
İkram edelim.
Şey
Hep parasını benden
Destek yok mu?
Hepiniz.
Aksaray'ın en meşhur tatlısı bakalım.
Evet. Coğrafi işaretli. Bu da coğrafi işareti olan Aksaray meşhur incele.
Biz önce de katılmıştık bu şeyde, incele tatlımız.
İncele.
Ne oluyor?
Aksaray coğrafi işareti.
Patatesli havuçlu falan. Biz kendi açtığım böreklerimi.
Çayla beraber. Ver, ver.
İkram edeyim Sayın Valim.
Ay mübarek ya. Böreğe bak ya.
Evet Sayın.
Her gün yesek yok deme. Baklavaya gel, baklavaya gel.
Çok çok güzel görünüyor. Elinize sağlık.
İkram edelim hocam.
Biraz döndükten sonra inşallah. Biraz sonra oturacak Sayın Valimiz. O zaman.
Valimiz belediyeden, şey, meydandan bize de yer verir misiniz?
Belediye meydanı.
Evet.
Bakalım inşallah. Size her zaman yardımcı olmamız lazım. Biliyor musun? Şey yapıyoruz. Moralinizi, çalışmanızı.
Yok mu?
Bunu yiyen hayatta hasta olmaz. Hayatta hasta olmaz.
Aynen, kanser hastaları için artık birebir diyorlar, geliyorlar.
Kanser hastalarına bütün bağışıklık sistemimiz birebir.
Evet. Buyurun.
Çünkü Tuz Gölü'nün bütün endemik bitkilerinde koyunlarımız, ineklerimiz otluyor ama bu koyun yoğurdu.
Evet.
Abi. Ya çocuklar var ya, valilikte yiyin ya. Al. Valilikte yiyin.
Gönderelim valim size.
Aytu. Kenardan.
Valim birkaç lira biz görsek.
Hı.
İnşallah. Siz de yiyin ya.
Teşekkür ediyorum Sayın Valim. Biz sürekli yiyoruz.
Olmaz ya.
Siz tadın.
Bir kaşık verin, kaşık. Bir tane daha ver.
Bir dakika.
Pardon.
Teşekkür ederim. Yoğurtla karıştırmayın. İkramlar Sayın Valim.
Anne girerken daha da iyi.
Masanın üstüne çıkalım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Bereket versin.
Sen de tepesine çık oradan.
Kaşı biraz çek.
Şifa şifa. on yedi derde deva. Evet. Afiyet olsun. Burada her türlü vitamin var. Evet.
Teşekkür ederim.
Yanıma. Al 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 al. Hem çek hem al.
Teşekkürler Sayın Valim.
Al sana vereyim.
Sadece tuzlu değiyor. Kusura bakma.
Bak.
İkram edelim.
Çok
Sayın Valim yukamız.
Hoş geldin. Ama aradın odun, odun yufkası daha dün yaptım. Oo, ellerinize sağlık. Olsun. Alın paket. Paket koyun.
Bunlar da el emeği.
El, el emeği.
Vay maşallah.
Ek, ekmek koyayım poşete, hediyem olsun.
Ee, evet. Değişik değişik. Mantı. Mantı da yapıyor.
Kızartı. Fırınlanmış.
Güzelliğe bak ya.
Etli mantı Sayın Valim.
Aksaray mantısı.
Şu. Aksaray kurabiyesi var. Aksaray Belediye'nin
Tebrik ediyorum.
Yine balı Hasan Ağa'ndan
Alın.
Zaten Hasan Ağa.
Bakanlığa göndereceğim.
Sanki tüm şehirde çıktı gitti gizli gizli ya. Artık o sesini duymuyorum. Yine geceleri zorluyorum. Gideceksin diye korkmuyorum. Çekip istediğine oynuyorum. Pişmanlığın seni boğmuyor mu? Ne o ne o bensiz
Bunlar nereye? Bunlar karkın beklerinde Sayın Valim. Bunlar da Hasan Ağa turşularımız.
Alın. Öyle mi yapsın? Evet, bunu çoğaltacağız. Aksaray'ımızda, Ilara'da, güzel yurtta özellikle ee, Bu sanatı yaygınlaştıracağız.
Evet.
Çünkü bu Kapadokya'nın kültüründe yer alıyor.
Evet.
Yani Sığlaramız dünya markası. Ee, Nevşehir'deki peri bacalarımız, aslında Aksaray'da da peri bacalarımız var. Katedraller, kiliseler, camilerimiz muhteşem. Aksaray bütün dünyaya hitap eden zengin kültürüyle bu e, çömlek kültürümüzü de geliştirmemiz gerekiyor. O yüzden ben heyecan duydum. Gerçekten burada oturmakta heyecan duydum. E, Türk ustalarımıza başarılar diliyorum. E, tavsiyem bunu daha da geliştirmek inşallah. Yeri de güzel yurt. Doğru mu? Güzel yurtta yaygınlaştırmamız lazım. Nasıl diyeceksin?
Var var. Bu köpük helva patenti Aksaray'da. E, bulama helva şeklinde tahinli pekmezi ve köpük helvaya karıştırılıyor. Bunu da patent enstitüsünden şeyini aldı. Patentini aldı. Marka tescili yapıldı. Erdem Bey bulama. Erdem Bey babasıyla başlayan bir şey. Şu anda Erdem Bey de var.